Antik Mısır'ın altın çağında toplumun katı kurallarını ve geleneklerini altüst eden bir kadın yükseldi. O, erkeklerin dünyasında cesurca adım atan, gizemli ve güçlü bir figürdü. Tarihin karanlık sayfalarından günümüze ulaşan bu hikaye sizi şaşırtmaya ve düşünmeye davet ediyor. Hazır mısınız? Milattan önce bin beş yüz yedi yılında Nil Nehri'nin bereketli topraklarında Hatşepsut adında bir prenses dünyaya geldi. Babası birinci Tutmosis ve annesi Kraliçe Ahmose sayesinde kraliyet ailesinin bir üyesiydi. Kraliyet sarayının ihtişamı ve gizemi içinde büyüyen Hatşepsut'un kaderi sıradan bir kraliçeden çok daha fazlası olacaktı. Hatşepsut'un çocukluğu Mısır sarayının zenginliği ve karmaşık siyasi ortamı içinde geçti. Genç yaşta iyi bir eğitim alarak hem dini hem de yönetsel konularda derin bilgi sahibi oldu. Ailesi tarafından stratejik evlilikler için yetiştirilen Hatşepsut, diplomasi ve liderlik becerilerini geliştirdi. Bu eğitim, onun daha sonraki hükümdarlığında karşılaşacağı zorluklarla başa çıkmasını sağlayacak temelleri attı. Babası birinci Tutmosis'in ölümünden sonra üvey kardeşi ikinci Tutmosis ile evlendi. Bu evlilik Mısır'da sıkça görülen ve tahtın meşrutiyetini korumak amacıyla yapılan bir kraliyet geleneğiydi. Ancak ikinci Tutmosis'in erken ölümü Mısır tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir dönemin kapılarını araladı. Tahta henüz çocuk yaşta olan üçüncü Tutmosis geçtiğinde ülkenin yönetimi büyük bir belirsizlik içindeydi. Hatşepsut naip olarak yönetimi devraldı ve genç firavunun rehberi oldu. Başlangıçta sadece geçici bir süre için bu görevi üstlense de birkaç yıl içinde kendini firavun ilan etti ve Mısır'ı tek başına yönetmeye başladı. Bu cesur adım geleneklere meydan okuyan bir kadının hikayesini başlatıyordu. Kraliçe Hatşepsut'un hükümdarlığa geçiş süreci dönemin geleneksel cinsiyet rollerine meydan okuyan cesur bir adımdı. Erkek egemen bir toplumda bir kadının tahta geçmesi pek çok muhalefetle karşılaştı. Ancak Hatşepsut, stratejik diplomasi ve karizmatik liderliği sayesinde bu engelleri aşmayı başardı. Onun bu kararlı duruşu Mısır halkı ve elitler arasında büyük bir saygı uyandırdı.
Hatşepsut, firavunluğunu meşrulaştırmak ve otoritesini pekiştirmek için zekice stratejiler geliştirdi. En dikkat çekici olanı kendini erkek olarak tasvir etmesiydi. Resmi törenlerde sahte sakal takıyor, erkek firavunların giydiği geleneksel kıyafetleri giyiyordu. Heykellerinde ve kabartmalarında güçlü bir erkek figürü olarak gösteriliyor, yazıtlarda ise erkek zamirleri kullanılıyordu. Bu bilinçli tercih, toplumun ve din adamlarının onayını kazanmak için ustaca bir hamleydi. Antik Mısır'da firavunlar, tanrılarla doğrudan ilişkilendiriliyordu ve Hatşepsut'un bu konumu ilahi bir anlam kazanmıştı. Anlatılanlara göre Tanrı Amon'un kendisi Hatşepsut'un babası yani birinci Tutmosis olarak annesi Ahmose'ye görünmüş ve Hatşepsut'un ilahi bir varlık olarak doğacağını müjdelemiştir. Bu mit Hatşepsut'un sadece bir kraliçe değil, aynı zamanda tanrıların mirasçısı olduğuna inanılmasına yol açtı. Antik Mısır mitolojisinde Firavun, Tanrı Horos'un yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilirdi ve bu rol genellikle erkeklerle özdeşleştirilirdi. Hatşepsut erkek kılığına girerek bu dini ve kültürel engelleri aştı. Ayrıca kendini Tanrı Amon'un kızı olarak ilan ederek ilahi bir soya sahip olduğunu vurguladı. Bu sayede hem halkın hem de din adamlarının desteğini kazandı ve meşrutiyetini sağlamlaştırdı. Hatşepsut'un diplomatik ilişkileri sadece komşu krallıklarla sınırlı değildi. Uzak denizlere açılan seferler düzenleyerek Mısır'ın ticari ağlarını genişletti. Bu seferler sadece ekonomik kazanç sağlamakla kalmadı, aynı zamanda kültürel alışverişi de teşvik etti. Hatşepsut, farklı medeniyetlerle kurduğu bu bağlar sayesinde Mısır'ın uluslararası arenadaki itibarını güçlendirdi. Onun hükümdarlık dönemi Mısır için barış ve refahın hüküm sürdüğü bir zaman dilimiydi. Askeri seferler yerine diplomasiye ve ticarete ağırlık verdi. Özellikle Punt ülkesine düzenlediği ünlü ticaret seferi Mısır'a egzotik mallar, altın, değerli taşlar ve nadir bulunan bitkiler getirdi. Bu ticari başarılar ekonominin güçlenmesine ve halkın refahının artmasına büyük katkı sağladı. Sanat ve kültür alanındaki patronajı Hatşepsut'un döneminde önemli bir gelişim gösterdi. Resim, heykel ve edebiyat gibi alanlarda birçok eser ortaya konuldu. Özellikle dini temalı sanat eserleri Mısır'ın zengin mitolojisini ve tanrılarına olan inancını yansıttı. Hatşepsut sanatçıları destekleyerek kültürel mirasının daha da zenginleşmesini sağladı.
Mimari alanda da büyük atılımlar gerçekleştiren Hatşepsut, Deirül Bahri'de kendi adına inşa ettirdiği cenaze tapınağı ile tarihe geçti. Teraslı yapısı ve mimari yenilikleriyle bu tapınak, Antik Mısır'ın en görkemli eserlerinden biri olarak kabul edilirdi. Ayrıca Karnak Tapınağı'na eklemeler yapmış, ülkenin dört bir yanına diktiği obelisklerle gücünü ve tanrılarla olan bağını simgelemiştir. Hatşepsut'un yönetimi sırasında tarımda verimlilik arttı. Sanat ve edebiyatta önemli gelişmeler kaydedildi. Onun döneminde yazılan metinler ve yapılan sanat eserleri, Mısır kültürünün zenginliğini ve çeşitliliğini yansıtır. Halk arasında istikrar ve güven duygusu hakim oldu. Bu da onun başarılı bir hükümdar olduğunun en büyük göstergesiydi. Ancak Hatşepsut'un ölümünden sonra tahta geçen üçüncü Tutmosis, onun izlerini silmek için çeşitli girişimlerde bulundu. Anıtlardaki ve yazıtlardaki isimleri kazındı. Heykelleri yıkıldı veya yeniden şekillendirildi. Bu unutturma çabalarının nedenleri tam olarak bilinmese de tarihçiler bunun siyasi bir hamle olduğunu düşünmektedir. Üçüncü Tutmosis, kendi meşrutiyetini güçlendirmek ve gelecekteki firavunların soy ağacını düzeltmek amacıyla Hatşepsut'un hükümdarlığını geçersiz kılmaya çalışmış olabilir. Yüzyıllar boyunca Hatşepsut'un varlığı neredeyse tamamen unutuldu. Ancak on dokuzuncu yüzyılda yapılan arkeolojik kazılar ve çalışmalar sayesinde onun hikayesi yeniden gün yüzüne çıktı. Arkeologlar onun dönemine ait eserleri ve yazıtları inceleyerek Hatşepsut'un Mısır tarihindeki önemini ortaya koydular. Bugün Hatşepsut'un başarıları ve hükümdarlığı tarihçiler tarafından takdir edilmekte ve onun hikayesi birçok kişiye ilham vermektedir. Hatşepsut'un hikayesi, tarihin derinliklerinden bize ulaşan cesaret ve kararlılık dolu bir yolculuktur.
O, sadece dış görünüşünü değil, aynı zamanda toplumun beklentilerini ve geleneksel cinsiyet rollerini de değiştirdi. Erkek kılığına girerek engelleri aştı, kendi kaderini çizdi ve ardında silinmez bir miras bıraktı. Bugün bile onun cesareti engellerle mücadele eden herkes için bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Belki de hepimize şu soruyu soruyor. Kendi hayatımızda hangi sınırları aşmaya cesaret edebiliriz?